Konya'nın Çumra ilçesinde gençlik lideri çalışanlarından Merve Kılıç, Çumra ilçesindeki yürütülen çalışmalar hakkında bilgi verdi. Bakanlık tarafından 81 il ve ilçeler kapsamında gençlik merkezi faaliyetleri hakkında bilgi veren Kılıç, icra edilen faaliyetler kapsamında gönüllü olarak gençlerimize çeşitli sosyal aktivitelerin yürütüldüğü ve bu bağlamda vatandaş çevre ilişkilerinin daha fazla bağdaştırıldığı bir ortamda olduklarını ifade etti.
Ben Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Merkezi çalışanlarından Gençlik Lideri Merve Kılıç. Burada Gençlik Merkezi içerisinde bakanlığımızın gençlerle ilgili faaliyetlerini yürütüyoruz, projelerini yürütüyoruz.
Peki ne gibi bir hizmetlerimiz var? Nasıl başladık efendim bu hizmete? Biraz bahsedebilir miyiz?
Türkiye geneli Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı bütün illerimizde, bazı ilçelerimizde gençlik merkezlerimiz bulunuyor. Gençlik merkezlerimiz tamamen gençlere yönelik sosyal, gönüllülük içeren vesaire faaliyetler sunuyor. Gençler burada aynı zamanda ders çalışabiliyorlar, sosyal aktivite yapabiliyorlar.
Konuyla ilgili özellikle Çumra Belediye Başkanlığı'nın kendilerine destek olduklarını belirtirken daha temiz bir çevre kapsamında ve diğer faaliyetlerde de çalışmalarımızı hızla devam ettireceğiz dedi.
Gönüllülük faaliyetleri içerisinde yer alıp kendilerini geliştirebiliyorlar.
Peki bu bağlamda size Çumra Belediyesi özellikle yardımcı oluyor mu efendim?
Tabii ki desteğini görüyoruz Çumra Belediyesi'nin de.
Ne gibi bir yardımlar oldu, hizmetler oldu? Bunlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Açıkçası şöyle, ilçe genelinde biz tüm kurumlarla ortaklaşa çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Özellikle Çumra Belediyesi ile beraber yaptığımız birçok faaliyet var. Çumra Belediye Başkanımız da sağ olsun bize gereken desteği mutlaka sağlıyor. Hem maddi hem manevi olarak destek görüyoruz.
Peki efendim sürekli olarak devam edecek mi yoksa peyderpey ara ara mı yapılacak bu?
Bunlar sürekli olan faaliyetler zaten. Ara ara yaptığımız faaliyetler değil. Sadece pandemi sürecinden dolayı ara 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 vermek zorunda kaldığımız faaliyetler. Dediğim gibi Türkiye geneli bütün gençlik merkezlerinde sürekliliği olan faaliyetler. Şöyle gençlik merkeziyle bütün gençlerin tanışmasını temenni ediyoruz öncelikle. Normalde gençlere gençlik merkezlerini tanıtmak açısından bizlerin okul ziyaretleri çok fazla oluyordu. Okullara giderek gençlere birebir gençlik merkezini tanıtıp gencin gençlik merkeziyle tanışıp burada sosyal ve kültürel alanda gelişmesini amaçlıyoruz bakanlık olarak. İlerleyen süreçlerde de inşallah bu pandemi süreci bittikten sonra, okul dönemi açıldıktan sonra ya da gençler daha fazla gelmeye başladığında çok daha aktif, çok daha güzel, çok daha eğlenceli bir merkez haline gelmesini umuyorum.
İnşallah biz de başarılar dileriz.
Daha temiz bir dünya için sen de çevreni temiz tut.